Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle kazanma serisinin ikinci bölümü. En son yirmide kalmıştık. Yanımda yine arkadaşım var ama o bugün konuşmayacak. Bir işi çıktı. Belki bir daha konuşmaz. Çünkü konuşmak istemiyordu. Ama hepsinin canı bir kaldı. Bugün videoda bence kırk yapabilir miyiz bilmiyorum. Zorlaşmaya başlar. Bir golü attık arkadaşlar hemencik. İnşallah hiç şey ölmeyiz. Yani bitmez. Bir kez gitse var ya, üzülürüm şu anda. yüz kırk bir onunki. Jesse alsın. Nita da olur. Şu anda biraz korkuyor gibiyim kaybederiz diye. Çünkü yüz şeyimiz, amacımız. yüz yapamazsak sıkıntı. İki tane Nita var bizde. Bizim Nita'lar iyi iş yapıyor. Attı onu, çok iyi. Hareket denemeye gerek yok. Bir de hepsi aynı anda ölmüş ha. yirmi iki çok iyi. Bu videoda, öbür videoda yirmi yapmıştık. beş videoyu bitebilir galiba. Yenilmezsek tabii. Hep yirmi yaparsak iki, dört, altı, sekiz diye sayarsanız on oluyor. Pas veremedim. Sıkıntı yok, devam. Atabilir belki. Barley var. Attı, çok iyi. Adam da Zebani Bo muydu? Neydi o? Yo, Zebani Bo değildi galiba. Ne bileyim, aklımda öyle kalmıştır.
Hareket denemeye gerek yok. Bir bakıyorum. Girmez diyorum. yirmi üç oldu arkadaşlar. Hızlıca devam edelim. Arkadaşlar galiba e, Amber'ın şeyi neydi? Bir tane kostümü, e, buz kostümü o efsaneviye dönüşecek. İsteyenler alsın arkadaşlar. Söyleyeyim yani. Çünkü Brawl Talk'ta öyle diyorlardı. iki yüz doksan dokuz taş olacak galiba. Yani efsaneviye dönecek. Şu anda yirmi dört oldu. Devam. Enerjisi var. Bizde baz var. Çok iyi. Adam bir de şey yapmış. dokuz. Çok iyi, devam. Hemen basak. Direktmen hızlı. yirmi beş oldu. Çok iyi, devam. Bu videoda kırk yaparız inşallah. Yenilmezsek. Kaç kez dedim bunu hiç hatırlamıyorum ama. İki tane Nita bayağı yine. Abi ya ne yapıyor bu adam ya? Uf. Abi yaptığına bak ya. Boş boşuna zamanımızı harcıyor. Ya abi çıldıracağım, ne yapıyor ya? Of. Böyle oyuncular atılması lazım he.
Çıldırtıyorlar böyle insanlar. Oyuna keşke babanlama olsa da topu onlar ay maçı onlar yüzünden kaybedebiliyoruz. Tek dertleri kendileri atmak. Bak bak bu da böyle. Niye kendiniz atıyorsunuz ki? Başkaları atamaz mı? yedi oldu. Adamlarda Jesse var. Bizde de Shelly. Jesse sıkıntı olabilir. Hemen dalacağım. Hızlıca devam. Tüm sekiz kazanma şeyleri, her şey bitti. yüz yaparsak devamı gelebilir arkadaşlar. Devam. Ben on rütbe olunca Jesse'yi alırım direktmen. Çünkü bot oldukları için direktmen keserim. Ortaya aynı anda dalıyorlar o yüzden. Devam. Ultim yok. Şu anda yirmi dokuz oldu. Şu anda rütbe dokuz oldu. Onu da bırakayım. Bu son galiba.
Emzimiz yok. Doğru. on dakikada bir şey bir kazanma serimiz oluyor. Mortis hiç bir işe yaramıyor mu? Yarıyor mu? Hiçbir fikrim yok. Oo çok iyi, helal Mortis. İşe yarıyormuş. Ve hepsinin canı bir kalması peki. Çok iyi. Evet, gol. Kaç oldu? dokuz. Değiştirek hemen. Jesse sekiz. Poco mu? El Primo mu? Poco aldım. Bir de az karakterimiz olduğu için ondan sonrasını da kasmalıyız. Bir zamandan sonra. Şimdi bir ortaya girecekler. Var ya. Ya bak. Abi. Adama bak ya. Ben arkadaşıma atarım. Adam tutar. Biz tutamayız ama işte. El Primo boş. Şu anda oto basıyorum. Çünkü adamlar dibimde. Ya da alan hasarı vurduğu için. Gerçek adam olsa basamam. Devam ki. otuz iki oldu.
Benim El Primo kaldı on, olmayan. Baş sonra bitiyor onlar. Bir de Jessie sekiz. İki tane bu sırada. Neydi bunun adı? Derli. Derli mi? Bilmiyorum, söyleyemiyorum. Daryl. Heh, söyledim. Siz ortaya dalın. Ben de cam basayım herkese. Gol. Çok iyi. Şu anda otuz üç. Adamlarda da Poco var. İyi, devam. Öldü o. Dört canlıyım. Bizim bu dört ne alaka acaba? Hiçbir fikrim yok. İki videodur Emin'le benim canım dört kalıyor. Uy. Hem görev tamamlanıyor hem de şey kasıyoruz, kazanma serisi. Hiç sıkıntı olmaz. Emin zaten diplerine girse hepsi ölür. Cam basacağım. İyi izle. Devam. Şu anda otuz beş. Son beş kazanma arkadaşlar. yirmi kazanma serisi kastık. beş video sonra yine eğlenmezsek yapacağız. Brock'un yeni hiper şarj bayağı güçlü. Nasıl ya? Atamadı. Bizim adam ne yapıyor Allah bilir ha.
Ulti can basamam. Ama direktman dolar. Devam. on beş olunca on bir dakikada bir kasıyorum. Yani şeyi. Barley var, Shelly var, Emz var. Barley yine her türlü buradan gelir. Niye böyleyse? Devam, devam, devam. Hızlı devam. Bak içeri girecek, atacak. Yoksa olmaz. Ve otuz yedi. Bir maç kaç saniyede bitiriyoruz bir bakayım hemen. Kaç saniyede başlıyor? iki dakika otuz saniye. Aga hadi be. Ya bunlar sayesinde tabii bitmez. Çok iyi bir şey. Atamayacağız o golü. Ya da atabiliriz ya atamayacağız. Aga çıldıracağım ya. Bu maç kaybedemeyiz var ya. Hadi Emin. Helal be. Adamım benim. Çok iyi. Bir dakika. Jackie açıldı. İyi. Direktman hızlı bir oyun. Brock tabii ki. Tamam. Hatta bekleyin, bu video. Kupa yolunu aldım arkadaşlar. Brock'la Jackie açıldı. Jackie'yi gördünüz, Brock'u görmediniz. Jackie'yi aldım. Barley'nin kostümü bayağı iyi.
Ben öldüm. Hiç sıkıntı değil. Şimdi ulti olsaydı hepsini çekecektim. Niye hep ben ya? Ve otuz dokuz son el. Shelly'm on altı kupaymış. Shelly'yi ben kastım zannediyorum. Ya da yanlış hatırlıyorum. Bu eli de aldık mı bu maç kırk oluyoruz. Ölme. Emin. Çok iyi. Ve attık. Çok iyi. Arkadaşlar video bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Hoşça kalın. Ve bay bay.